My name's Eep, and this is my family, the Croods.
iki Mart'ta gerçekleşecek Akademi Ödülleri'ne heyecanlı bekleyiş devam ediyor. En iyi animasyon film dalında kıyasıya bir mücadelenin yaşandığı törenin aynı dalda tam beş adayı bulunuyor. Oscar heykelciğinin favori isimlerinden The Croods, bir Dream Works yapımı olarak karşımıza çıktı.
We never had the chance to explore the outside world because of my dad's one rule.
Film insanlık tarihinin ilk yıllarına giderek dönemin günümüz aile yaşantısından pek de farklı olmadığını gösteriyor.
Yeah, we wanted to try to keep like some, keep them grounded to some point so that they were from planet Earth, but we always call them sort of evolutionary dead ends.
Başrolümüz bize çok yakın. Sonuçta onlar dünyanın ilk misafirleri ama biz nedense ilk insanı hep evrimin ilk halkasına hapsediyoruz. Akademi Ödülleri'nin bir başka sıcak filmi Çılgın Hırsız iki, iki bin on yılında çekilen ilk yapımıyla büyük başarılara imza atmıştı. Çılgın Hırsız dünya genelinde yedi yüz milyon dolarlık bir hasılat rakamına ulaşarak yüz yılın rekorunu kırmıştı.
Director Silas Ramsbottom.
Bottom.
Japon çizgi filmi Rüzgar Yükseliyor da Oscar'ın güçlü adaylarından biri olarak karşımıza çıkıyor. yetmiş üç yaşındaki illüstratör Hayao Miyazaki'nin yönetmenliğinde çekilen film, İkinci Dünya Savaşı sırasında Japon savaş uçaklarını tasarlayan Jiro Horikoshi'nin yaşamını anlatıyor. Japon yapım iki bin on üç yılında yirmiyi aşkın uluslararası film festivalinden büyük ödülle döndü. Ernest ve Celestine ise bir Fransız-Belçika ortak yapımı olarak Oscar için yarışacak.
They belonged to different worlds.
Didier Brunner'in yapımcılığında can bulan film, geçtiğimiz sene Fransa'nın en büyük anime film ödülü César'a layık görüldü.
Everything is about to change.
Je pense qu'à partir du moment où on choisit de faire une adaptation, c'est forcément d'une œuvre dans laquelle on retrouve quelque chose de soi-même.
Gabriel Vincent'in hikayesinden bir adaptasyon hazırladığımda öyle çok konunun altını çizdim ki ve sinemaya taşınmasını istedim.
Donc, euh, donc moi, je me retrouvais beaucoup dans l'œuvre de Gabriel Vincent.
Evet, o noktadan sonra bu bir kişisel uyarlama halini aldı.
Après, c'est une, c'est une interprétation personnelle.
In the city of Arendelle, it couldn't be warmer, it couldn't be sunnier, but that's about to change.
En iyi animasyon film dalında Oscar koşusuna çıkan bir diğer yapımsa Frozen. Disney'in son prenses temalı filmi Anna ve Elsa kardeşlerin buzlar diyarına çevrilmiş krallıklarını kurtarma çabalarını anlatıyor.
Forever. A real howler in July?
iki bin on üç yılında BAFTA ve Altın Küre ödüllerine layık görülen Frozen'ın iki Mart akşamı Oscar heykelciğine sahip olup olmayacağı ise merak konusu.
Yeah.
You want to talk about a problem? I sell ice for a living.
Ooh, that's a rough business to be in right now.
Filmin senaryosunu da kaleme alan Jennifer Lee, Walt Disney'in ilk kadın yönetmeni olarak Frozen filmini beyaz perdeye taşıdı.
I was more overwhelmed about being the first writer to become a director at Disney
Aslında Disney'de senaristlikten yönetmenliğe terfi eden ilk kadın olarak daha fazla heyecan duydum. Bu harika bir his, sanırım her gün daha fazla kadın anime dünyaya adım atacak. Akademi Ödülleri'nin kısa metraj dalında en iyi animasyon filmi ödülü için yarışan Get a Horse ise Lauren MacMullan tarafından beyaz perdeye taşındı. bin dokuz yüz otuzların Mickey Mouse yapımlarını andıran Get a Horse üç boyutlu olarak çekildi. seksen altıncı Geleneksel Akademi Ödülleri pazar akşamı Hollywood Dolby Tiyatrosu'nda açıklanacak.
I knew I'd get you. Take
Hmm?